Afiyet olsun Cahit.
Teşekkür ederim. Şevket mi o?
Hı, Şevket. Yukarı çıktı hemen.
Ya biz şimdi ciddi ciddi evlendik, inanamıyorum ya.
Aynen öyle Çiçek Hekimoğlu.
Aa, dur bakalım. Ben öyle babamın soyadını bırakamam. Çiçek Çelik Hekimoğlu.
<laughs> Devlet gibi kadın oldun vallahi.
Ee, biz şimdi evlendik, oldu bitti de ne yapacağız?
Şöyle yapacağız. Yani ilk önce sizinkilere gideceğiz. Sonra bizimkilere gideceğiz. İki taraftan da posta yiyince tıpış tıpış buraya döneriz. Yani evimize.
Evimiz. Bizim evimiz. Taner. Da benim biraz kafamı toparlamam lazım. Ablamlarla konuşmam lazım önce. Ya Yonca'yı saymıyorum bile. O zaten umurumda değil. Ama Mesude ve Gülru ablamla yalnız konuşmamda fayda var. Sonra zaten sizinkilerle...
Öncelikle evine hoş geldin. Çiçek, Çelik, Hekimoğlu.
Nasıl çalışıyor bu be? Nasıl çalışıyor?
Ha çıktım banyodan Cahide amca.
Gel gel, şu nasıl çalışıyor?
Ay yok daha kirliler birikmedi ki.
Ya çalıştır, ben attım işte içine birkaç parça bir şey, çalıştır.
Aa. İki üç tane şey için makine mi çalışırmış? Yazık günah.
Ben, ben hiç beklemiyordum ya, ya yani dayı olmayı hiç beklemiyordum ama çok güzel olacak Gülfem. Ben onunla oynayacağım, beni çok sevecek. O, o, onunla puzzle yapacağız biz beraber. Pa, pa, puzzle yapacağız sonra Küçük Prens, küçük küçük Prens okuyacağım. Hani sen bana okuyorsun ya arada. Ben de onu okuyacağım.
Sen, sen, sen neden öyle duruyorsun? Senin sırtına bir şey bir şey koymam lazım. Dur. Sırtına bunu koyalım. Rahat et güzelce. Sırtına yaslan. <laughs> Rahatsın değil mi şimdi böyle? Sen, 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 sen sabah da çok fazla bir şey yemedin. Aç mısın? A- aç mısın? Süt, süt varsa evde süt verelim. Süt var mı? Halide! Ben gidip sana süt getiriyorum. Halide süt var mı evde?
Bir şey ama ne? Ne olabilir, ne olabilir?
Ne işin var senin bizim katta?
Kardeşimin kapısını çaldım, ne var? Kendi evimde sana indiğim katın hesabını mı vereceğim Halide? Allah Allah. D N A testi. D N A testi yapan yerler. Hmm. Annelik testi de aynı babalık testi gibidir. Çocuğun D N A dizinleriyle annesinin D N A dizinleri karşılaştırılarak sonuca ulaşılır.
Şeytan. Pis parfümlü kokusu her tarafa yayılmış. Ben sana
Üç gün. Gerçeğe sadece üç gün var.
Şeytan.
Aa, Halide Dingo'nun ahırı mı burası?
Şeytan. Ne yaptın odamda? Bakma bana öyle. O pis parfümlü kokusu sinmiş odama. Sinsi sinsi odama girmişsin. Ne yaptın söyle.
Halide niye bu kadar korkuyorsun? Ne var odanda görmemi istemediğin? Kızınla ilgili bir şeyler mi saklıyorsun odanda?
Sen benim hayatımda gördüğüm en namussuz, en ahlaksız kızsın.
Halide! Halide! Neredesin sen? Ablama bitki çayı yap. Midesi bulanıyor.
<laughs>